İşte geldim. Karan bu parkta bir yerdeymiş. Bakalım nerede bu küçük afacan? Hiçbir yerde de gözükmüyor ya. Nerede bu ya? Yoksa bu taksiyle geri mi gidiyor ya? Aa, hiçbir yerde yok. Ona çok güzel bir sürprizim var. Karan neredesin? Neredesin? Karan. Aha. Küçük Karan buradaymış. Merhaba Karan, gel yanıma. Ay nereye gidiyor bu çocuk ya? Nereye gidiyor bu şapşal? Gel gel, sana bir sürprizim var. Karan. Sana sürprizle geldim Karan. Merak ediyor musun? Merak ediyor musun? Bak sana ne getirdim. Dondurma. Sen dondurmaları çok seviyormuşsun, doğru mu Karancığım? Ben istersen sana açabilirim. İster misin? Aferin sana. Annen nerede akıllı çocuk? Görmese bari beni ya. Nerede annen? Neyse.
Annem gitti.
Gitti mi? Aa, sevindim sevindim. Hazır annen yokken o zaman sana şu dondurmayı açalım da ye hemen, tamam mı? Bekle bakalım, şimdi açıyorum. Sihirli açayım bari, bekle. İşte açtım. Al bakalım tatlı çocuk. Güzel güzel ye, bitir hepsini, tamam mı? Hepsini ye. Ben de şöyle etrafa bir bakayım bakayım annesi falan var mı etrafta?
Yok.
Evet, yok gerçekten. Nereye bırakmış gitmiş bu kadın ya? Neyse, olmadığına sevindim. Şimdi bu Karan güzelce bu sihirli dondurmayı yesin de bayılsın. Sonra da onu kaçırayım. <laughs> Hadi ye güzel Karan, ye. Hepsini bitir, tamam mı?
Tamam.
Aferin sana.
A few moments later.
Karan, tüm dondurmanı bitirdin. Aferin sana. İyi misin bakalım akıllı çocuk? Ne oluyor sana? Neyin var? Karan. Karan, iyi misin? Ha, işte işe yaradı. Karan bayıldı. Artık onu kaçırabilirim. Bakayım annesi gözüküyor mu ortalıkta ya?
Aa, şu taraflarda gözükmüyor. Ay şurada sanki uzakta birisi var gibi ya. Gelmeden hemen kaçırmam lazım benim Karan'ı ya. Karan anneciğim neredesin? Eyvah, yine geliyor bu kadın ya. Yine kaçırmayı başaramayacağım galiba. Yine saklanmam lazım ya. Of ya, yine sihirlerim boşa gitti. Yine tuzaklarım boşa gitti ya. Neyse şu çocuğu kaldırsam mı ki ya? Dur şunu sihirle uyandırayım da bari. Öyle kaybolayım şimdi. Annesi bunu baygın görürse kesin benim yaptığımı anlar. Karan, 3'e kadar sayacağım. 3 deyince uyan. 1, 2, 3. Evet, işte uyandı. Artık bu çocuğun bayıldığını anlamadan benim kaçıp gitmem lazım. Ha, gidiyor bu ya, kaybolacak ya. Neyse ben yok oluyorum. Hadi bay bay. Hepinize selam arkadaşlar.
Ben soracağım sana söyleyeceğim.
Biz bugün Karan ve babasıyla birlikte sebzeleri tanıyoruz.
Tamam mı? Anlaştık mı?
Bakalım Karan bu sebzemizi bilecek mi?
Ha?
Yani.
Soğan. Evet.
Bildin Karancığım.
Patates.
Evet.
Evet, ikinci sebzemizi de bildi.
Gel bakalım. Bakalım bunu bil. Bu biraz zor.
Bakalım bunu bilecek mi?
Ne bu?
Bilecek misin anne? Nedir bu meyve? Bilemedi galiba.
Ha?
Yok.
Marul.
Bunu
Mayo.
Evet, bilemedik bunu.
bilemedik.
Mayo.
Bakalım.
Bunu biliyor musun?
<laughs>
Patlıcan.
Bilemedin.
Patlıcana benziyor ama değil.
Gel bakalım bildiğimiz sebzelerden gidelim.
Bunu biliyor musun?
Tavuk.
Pırasa.
Hayır ya, bu pırasa.
Piyasa.
Bu neydi? Bunu biliyorsun.
Tavuk.
Evet, çak. Buradan başka bileceğim bir şey olabilir mi? Bunu biliyor musun? Evet, seninle öğrenmiştik bugün bunu. Kokla bakayım. Kokla. Bugün kokladığında neydi bunun adı, hatırlıyor musun? Neydi?
Ya.
Nane.
Nane.
Evet, yemiştik ya seninle.
Ben nane yemiştim ya.
Dereotu.
Bana olsun.
Yoyotu. Hadi gidelim. Buradakileri sen bilmezsin. Bunların çoğu büyüktü. Gel buraya gel. Evet. Bu nedir? Hayır, şuraya arabayı tutsana. Nedir bu? Nasıl bilmezsin ya? Yiyorsun bunu. Neydi hadi?
Patates.
<laughs> Patates değil. Böyle patates mi olur? Kavun.
Sarı.
Evet. Devam ediyoruz. Bu ne? Bu da biraz zor.
Elma.
Erik.
Erik.
Evet.
Portakal.
Evet. Udun din din dun. Bunun adını biliyor musun?
Evet.
Ne?
Kavun parçaları.
Ne parçası?
Kavun parçası.
Ceviz değil mi bu?
Ceviz.
Hadi gel. Bu tarafa gidelim gel.
Evet.
Gel bakalım. Bunlar ne?
Elma.
Evet. Bu ne renk elma?
Yeşil elma.
Bu.
Kırmızı elma.
Bu.
O da kırmızı elma.
Tamam. Bu ne? Bunu biliyor musun?
Muz.
Evet.
Aa, dün muz yemişti mi? Yaban mersi.
Yaban mersinin biraz büyüğü bu. Erik.
Evet. O da evet.
Evet. Bunlar ne şimdi? Bu ne renk üzüm?
Üzümler. Siyah üzüm.
O.
Yeşil üzüm.
Evet. Karan bunu biliyor musun?
Ha, evet.
Hayır. Yemiştin sen bunu. Ejderha meyvesi mi bu?
Elma meyvesi.
Evet. Peki bunu bilebilecek misin?
O da üzüm.
Hayır. Söylemiştin sen bunun ne olduğunu.
Ha. Bakayım.
Bak bakalım.
Mavi yapam lazım.
Evet. Yaban mersini bildin. Bu ne Karan?
Salata.
Evet. Peki bu ne?
Karpuz.
Karpuz. Bunu biliyor musun?
O da kırmızı elma.
Böyle elma mı olur ya? Bu ne?
Elma.
Hayır.
Evet.
Dokun bir. Ne bu?
Evet.
Şeftali.
Hayır.
Bu?
O da timsah.
Peki bu?
Siyah.
Hı?
Uh-oh. Siyah.
Bak ne bu bak.
Mısır.
Evet.
Ben mısır çok seviyorum.
Şimdi sen bütün sebzeleri bileceksin. Meyvelerde biraz zayıfsın. Ne bu?
Domates.
<laughs> Bu ne?
Patlıcan.
Bu.
Acı biber, yeşil acı biber.
Yeşil acı biber. Bunlar?
O da domates.
Evet. Bu?
O da domates. Salatalık.
Peki bunlar?
Limonlar.
Limonlar. Amca ne alıyor?
Ha.
Neydi o?
Patlıcan.
Çak.
Patlıcan.
Bu?
Mısır.
Mısır değil bu. Kabak. Kabak.
Kabak.
Başka ne kaldı Karan? Bu ne?
Kırmızı acı.
Kırmızı acı biber. Bu?
Bunu unuttum.
Evet, neydi bunun adı?
Ha. Ha.
Yeşil biber. Bak acı biber bu.
Ve sonunda ev.
Peki bunu biliyor musun?
Bu ne?
Ne?
Bu ne?
Sarımsak.
Sarımsak.
Evet.
Bunu unut.
Neymiş onun adı?
Ha. Suya bana.
Kırmızı soğan.
Kırmızı suya.
Evet. Gidelim mi içeriye?
Ay.
Bitti. Bütün meyvelere baktık şimdi.
Benim de canım sıkıldı. Ben de dondurma istiyorum. Arel sen?
Ben de sipariş etmiştim, dondurmacı getiriyor.
Öyle mi? Sen siparişi verdin mi? Yoksa bu gelen helikopter sesi dondurmacının sesi. Aa, kapı çaldı. Açın bakalım kapıyı çocuklar. Bakalım.
Dondurmacı geldi.
Aa, dondurmacı geldi çocuklar.
Dondurmacı geldi.
Arel şuna bir bak. Palyaço dondurmacı.
Dondurmacı geldi.
Sen helikopterle mi geldin dondurmacı?
Evet, helikopterle pata pata geldim.
Benim
Dondurmalarımız erimesin diye hızlıca helikopterle geldim.
Ay ne güzel yapmışsın anneciğim, şuna bak.
Merhabalar, merhabalar.
Palyaço getirmiş bize dondurmayı çocuklar.
dondurma istiyorum.
Evet, şimdi çocuklar paran olsa da ben alsam.
Evet.
Külahta mı isteriz, kağıt helvada mı yoksa kasede mi?
Ben.
Külahta.
Külahta. Karan sen nerede istiyorsun? Tabakta mı?
Tamam.
Tamam.
Tabakta.
Annesi siz nasıl istersiniz?
Ben şimdilik bir şey istemiyorum palyaço dondurmacı. Biraz sonra yiyeceğim ben.
Tamamen hijyenik koşullarda sıfır külahlarımızla. Buyurun efendim.
Anneciğim ne güzelmiş değil mi çocuklar?
Ben pembeyi çok seviyorum.
Pembe tabağı mı seviyorsun? Karan pembe tabağı seçmiş palyaço. Pembe tabakta verir misin Karan'a dondurmasını?
Tabii ki, tabii ki.
Dondurman neli? Neli dondurma var?
Arkadaşlar buyurun, elimizde çikolatalı, karamelli ve çikolatalı muzlu.
Su
Hangisinden istersiniz?
Anneciğim hangisinden?
Ben zaten.
Çikolatalıdan istiyorsun.
Sen?
Ben de bunda.
O çikolatalı. Çikolatalı mı istiyorsunuz Arel Bey?
Evet.
Evet. Dondurma şeyiniz yok mu sizin topunuz? Top koymalık dondurma.
Ne? Yok.
Niye kapanıyor?
Böyle daha güzel gözüküyor. Buyurun. Yeterli mi bir top?
Evet. Arel'in dondurması tamam.
Bitince yenisini veririz.
Niye kapanıyor?
Siz hangisinden istersiniz?
Sırada Karan'ınki. Karan da çikolatalı.
Çikolatalı.
Vay, kağıt helvaları da varmış çocuklar.
Hayır. Niye kapıyor? Niye kapıyor?
Buyurun kaşığınız beyefendi. Buyurun buyurun.
Dur.
Çünkü böyle
Anneciğim ya ne güzel dondurmacıymış. Siz nereden sipariş verdiniz? Bir daha hep oradan söyleyelim Arel.
durmadı.
Evet buyurun.
Arel nereden sipariş verdin? Bir daha yine oradan söyleyelim anneciğim. Ne güzel eğlenceli bir dondurmacı geldi değil mi çocuklar? Şuna bak, Karan o çok büyük değil mi anneciğim ya?
Dondurmadı.
Karan'ın yediği dondurmaya bakın arkadaşlar. Kocaman oluyordu kaşığına. Dondurmacı neden bu kadar büyük koydun ya? Sen de mi bizimle yiyeceksin yoksa? Sen niye burada duruyorsun? Bizimle mi yiyeceksin?
Para vermediniz, oturayım da yiyeyim bari.
Ha, biz parasını vermeyi unuttuk anneciğim dondurmacıya ya. Çocuklar para vermeyi unuttuk.
Dondurmadı. Dondurmadı.
<laughs>
Sos yok burada değil mi?
Aa, sos hemen getireyim çocuklar. Bir saniye bekleyin, hemen geliyorum. Özür dilerim.
Biz...
Benim kimin üstüne?
Evet hemen sos geliyor, bekleyin.
Anneciğim sosta mı istiyordun sen?
Evet.
Sos siparişte mi vermiştin?
Pata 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 pata.
Anneciğim ya bu çok komik bir dondurmacı ya. Nereden buldun bunu ya?
Pata yapıyor.
Evet, değişik değişik şeyler yapıp duruyor devamlı çocuklar ya. Dondurmaların lezzetli görünüyor ama anneciğim güzel mi dondurmaları?
Bunları nereden bulmuş?
Bilmiyorum ki anneciğim, dondurmacı satıyormuş ama biz dondurmacıya parasını vermeyi unuttuk çocuklar ya. Para vermeyince o da bizimle yemeye karar verdi. Baksanıza şuna. Çok da şapşal bir dondurmacıydı değil mi anneciğim? <laughs> Neyse biz dondurmalarımızı yiyelim bari.
Sos nasıl var?
Dondurmacının geleceği yok. Herhalde sos getirecekti. Unuttu. Dondurmaları da burada kaldı. Kalan tüm dondurmaları biz yiyelim bari çocuklar. Hazır dondurmacı gitmişken ne dersiniz? Ah geliyor ya, tüh.
Pata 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 pata.
Ben gitti zannedip sevinmiştim anneciğim, bütün dondurmalar bize kalacak diye ya. Getirdi baksana yine.
Gel gel.
Ne o? Vay, çikolata parçaları. Çikolata parçası getirdi çocuklar.
Pembe sos ister misin çocuk adam?
Evet.
Çikolata sos mu istersin anneciğim, pembe sos mu istersin? Çikolata sosu yok bak çünkü pembe var.
Pembe sos çok daha güzel. İstersen önce bir tadına baktırayım.
Pembe sos.
Gel bir tadına bak.
Ye bakalım anneciğim, sevecek misin?
Ben de pembe sos. Bu yok.
Beğendin mi? Az dökün dondurmacı. Ay çok güzel oldu ya.
Tamam.
Şuna da bir bakın
Hayır, çok
Hemen yala, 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 yala.
ya.
istiyorum.
Tamam, yaladıkça dökeceğim ben size çocuk adam.
Hadi bakalım çocuklar.
Al sana da döktüm. Al.
Arkadaşlar dondurmacıyla birlikte biz dondurma partimize devam ediyoruz. Siz de videomuzu buraya kadar izlediyseniz videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Bye bye, bye bye, bye bye.
Kara, ne yapıyorsun anneciğim burada?
Spor mu yapıyorsun? Yap bakayım nasıl yapıyorsun. Arkadaşlar şuna bakın, Karan nasıl spor yapıyor ya. Aferin anneciğim sana, sen buradaki bütün aletleri kullanabiliyor musun yoksa? Kimden öğrendin anneciğim sen burada oyun oynamayı?
Ha, kendim öğrendim.
Çok güzel yapıyorsun Karancığım ama dikkatli oynamalısın, tamam mı? Dikkat et, düşme anneciğim. Olur mu? Baksanıza arkadaşlar, parkımız ne kadar güzel ya. Yemyeşil bir parkın içerisinde Karan spor yapıyor. O ne ya? Karan orada bir gölge gördüm sanki. Karan Tung Tung Sahur'un gölgesini gördüm sanki anneciğim.
Yoksa yumurta mı getirdi?
Yumurta mı getiriyormuş Tung Tung Sahur? Bilmiyorum ki ben anneciğim. Sanki
Hadi gidelim.
şurada Tung Tung Sahur'un gölgesini gördüm.
Hadi gidelim mi?
Dur dur gel şöyle bir gizli gizli bakalım anneciğim, gel. Gel şu tarafa. Bu taraftan bakalım anneciğim, gel böyle. Gel, doğru mu gördüm acaba ben Karan? Şurada ağaçların arka tarafında gördüm. Gel anneciğim. Gel bakalım yanıma. Geliyor musun Karan? Gel anneciğim gel. Gel bakalım şu tarafa doğru gidelim.
Geldim.
Sanki şurada gördüm ağacın arkasında Karan. Buradan geçelim, gel bakalım. Gel gel, şu tarafta gördüm sanki. Bakayım nerede? Şurada bir yerdeydi. Karan anneciğim bu tarafta yok. Baksana bu tarafta yok. Bir de şu tarafa bakalım. <gasps> Karan işte orada anneciğim. Ağacın yanında, gördün mü? Ne yapıyor o ya öyle? Bir gidiyor bir geliyor.
Anne.
Ne yapıyor anneciğim bu ya?
Yoksa sürpriz yumurta mı getirdi?
Gel bakalım bir. Anneciğim bilmiyorum ki sen onun sürpriz yumurta dağıttığını nereden öğrendin? Dur dur gidemeyiz şimdi oraya. Orada şimdi o, bekle, uzaklaşmasını bekleyelim anneciğim. Baksanıza arkadaşlar, Tung Tung Sahur burada ağacın yanında duruyor. Bunun uzaklaşmasını beklememiz lazım Karan. Baksana nasıl bakıyor etrafa anneciğim. Gördün mü etrafa nasıl kocaman gözleriyle bakıyor Karancığım ya. Bu parkta ne arıyor bu Tung Tung Sahur arkadaşlar?
Yoksa sürpriz yumurtasını mı arıyor?
Şuna bakın. Bilmiyorum ki anneciğim, bu acaba buraya bir şey falan mı sakladı ki? Karan biraz uzaklaştı gibi anneciğim. Dur bakayım bir. Nereye gidiyor bu ya? Evet evet anneciğim, bakarak uzaklaşıyor. Şuna bak Karan. Parktan mı çıkacak yoksa? Kesin bir şey sakladı anneciğim oraya. Bizim ona bakmamız lazım, tamam mı Karan? Dur şimdi yavaşça gidelim, gel anneciğim. Gel bakalım, Tung Tung Sahur'dan uzaklaşıp bakmamız lazım. Anneciğim gel gel. Parktan çıkmışken şöyle yavaşça gidip bakalım bir. Ne var buranın arkasında, çok merak ettim. Bir şey mi koydu bu buraya? Bunlar ne Karan?
Sürpriz Yumurtaya.
Sen doğru bilmişsin Karan. Tung Tung Sahur buraya sürpriz yumurtalarını saklamış.
Hadi yiyelim.
Ama ya bizi görürse anneciğim? Saklanmamız lazım. Gel, geri gelirse bizi göremesin diye saklanalım. Şu ağacın arkasına saklanalım mı Karan? Şuradaki ağacın arkasına saklanalım. Gel gel gel.
Ben de.
Buraya değil, arkasına arkasına anneciğim gel. Buradan bizi görür. Buraya buraya gel Karan gel. Gel anneciğim, bu tarafa saklanalım. Bak bizi göremez o zaman buradan. Anneciğim ya almasa mıydık?
Adam hayır.
Ya bizim aldığımızı anlarsa?
Hemen.
Anneciğim ama ya Tung Tung Sahur yumurtaları bizim aldığımızı anlarsa ya?
Ama istiyorum.
Uf ya, istiyorsun ama ya anlarsa bizi o zaman peşimize düşer. Dur bakayım bir geliyor mu? Bekle tamam, sessiz ol, yakalanacağız şimdi Karan. Anneciğim açma bir dakika, sessiz ol, yakalanacağız şimdi ya.
Uh-oh.
Anneciğim gelmiş bak, Tung Tung Sahur yine gelmiş Karan. Eyvah arkadaşlar şuna bakın. Yükseldi de bakıyor etrafa. Bu kesin olmadığını anladı ya. Görüyor musunuz nasıl geziyor? Ay gözleri de kocaman ya. Bu bizim aldığımızı anlarsa anneciğim bizi mahveder ya. Bağırma bağırma. Karan ya niye bağırdın ya? Bak kesin bu tarafa doğru geliyor. Bize doğru bakıyor anneciğim ya niye bağırdın? Saklan şuraya iyice saklan. Saklan saklan. Şuradan ben bir daha bakayım ne yapıyor diye. Anneciğim çok sessiz olun. Ben şuradan bir bakayım. Hii, Karan gelmiş bu ağacın yanında anneciğim ya. Eyvah bizim bir yerden kaçmamız lazım Karan. Bu bizim aldığımızı anlarsa peşimizi bırakmaz. Nereden kaçsak ki acaba? Ha, gel bu taraftan kaçalım Karan. Bu taraftan kaçalım. Tung Tung Sahur diğer taraftayken biz bu taraftan kaçalım. Evde açarız yumurtaları, tamam mı? Kaç anneciğim kaç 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 kaç. Kaç kaç kaç. Gel şu taraftan git, şu taraftan. Heh. Kaç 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 kaç. Tung Tung Sahur bizi yakalamadan kaçalım. Ay şuna bakın hala duruyor. Kesin bizi arıyor arkadaşlar. Gördünüz mü? Uzakta olduğu için küçüldü. Durun ben size şimdi biraz yaklaştırıp göstereceğim. Şuna bakın şuna. Nasıl arıyor etrafta bizi ya. Kesin anlayacak bu bizim aldığımızı anneciğim. Kaç kaç kaç, hemen evimize gidelim. Çabuk çabuk çabuk. Arkadaşlar biz evimize gidiyoruz. Tung Tung Sahur'un yumurtalarını kaçırıyoruz. Gel anneciğim tutayım. Hadi gel. Tung Tung Sahur'un yumurtalarını kaçırdık. Eve gidiyoruz arkadaşlar. Siz bizim kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.